Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam radıyallahu anh radıyallahu anha rahmetullahi aleyh rahmetullahi aleyha azimuşan. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sen de gel. Sen de gel gelebilirsen, sen de gel gelebilirsen, cemaatle namaz kılmaya, cemaatle namaz kılmaya, sen de gel gelebilirsen, sen de gel gelebilirsen, cemaatle namaz kılmaya, cemaatle namaz kılmaya, yirmi yedi kat daha sevap, yirmi yedi kat daha sevap, namazı cemaatle kılmak, namazı cemaatle kılmak, Peygamberimiz zamanında sadece bir vakit namazda cemaate yetişemeyen sahabi için sahabiler birleşip birlikte gitmişler. Geçmiş olsun demişler kardeş. Sen de gel gelebilirsen, sen de gel gelebilirsen, cemaatle namaz kılmaya, cemaatle namaz kılmaya, sen de gel gelebilirsen, sen de gel gelebilirsen, cemaatle namaz kılmaya, cemaatle namaz kılmaya.